İzmir'de Uzundere Kentsel Dönüşüm Projesi'nin hak sahipleri 15 yıldır evlerine kavuşmanın hayalini kuruyor. Bitmeyen inşaatlar yüzünden yıllardır kira ödeyen hak sahipleri mağduriyetlerinin bir an önce giderilmesini istiyor.
15 yıldır mağduruz, bekliyoruz.
Tapularımızı geri versinler. Biz yapma iradesine sahibiz.
15 yıl önce kentsel dönüşüm için evlerinin tapularını verdiler ancak o evler hiç bitmedi. Uzundereliler hem evlerine kavuşamadılar hem de yıllardır kiradalar.
Bir an önce evlerimizin yapılıp hak sahiplerine teslim etmelerini istiyoruz.
Kirada mısınız?
Kiradayım. 20 bin lira kira ödüyorum. 12 bin lira kira yardımı alıyorum ben.
15 yıl oldu vereli. Ben eşimi kaybettim, 4 yıl oldu. Hala mağduruz. Bizimle ilgilenmelerini istiyoruz. Kiralarımız eksik yatıyor. 12 bin lira kira nedir? 25 bin lira kiraya oturuyorum ben.
Ya bizim günahımız, suçumuz ne ki kardeşim?
İzmir Büyükşehir Belediyesi kentsel dönüşümde İzmir'de bir adım ilerleyemiyor. Uzundere'deki vatandaşlar belediyeye güvenip sosyal projeye girdiler ve tam 15 yıldır mağdurlar.
Gün, tarih vererek bu konutları bitirmenizi istiyoruz. Bu insanların çekmiş olduğu çile yeter. Bir belediye başkanı olarak irade göstermenizi, bir belediye başkanı olarak abilik yapmanızı, bir belediye başkanı olarak samimiyetinizi görmeyi istiyoruz. Sizler Uzundere'nin nerede olduğunu biliyor musunuz acaba? Neden 1,5 yıldır bizlere randevu verip bu masamıza gelip oturmuyorsunuz, çözüm üretmiyorsunuz?
İşte Uzundere'de yarım kalan inşaatlar hepsi ne yazık ki çürümeye terk edilmiş Büyükşehir Belediyesi tarafından. Projeye giren vatandaşlar ise tam 15 yıldır mağdurlar.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı kendi iradesini başkan olarak ortaya koyacak, kurmaylarıyla görüşecek, Uzundere'de kangren haline gelmiş olan işi çözecek ya da Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın çağrısına kulak vererek bu işi Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bırakacak.
Uzundere mağdurları projenin tamamlanması ya da tapularının iadesini talep ediyor.
Evimizi yapmayacaksa versin tapularımızı geri, biz istediğimiz yere yaptırırız.
Bir an önce evlerimizin yapılıp hak sahiplerine teslim etmelerini istiyoruz.